Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ben sizlere güzel bir tarifle geldim. Ege yöremize ait deniz börülcesi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu denizimizin kenarında yetişen, tuzlu suda yetişen çok güzel bir bitki. Yalnız şöyle kök kısımlarını çok güzel yıkamanız gerekiyor. Şimdi bir de bunun tam zamanı arkadaşlar. Mutlaka alın yapın derim. Bunu lokantalarda falan meze olarak kullanırlar. Şahane bir bitki, şahane bir lezzet. Şimdi ben size bunun yapım işlemini göstereceğim. Siz de aynı şekilde yaparsınız. Bunun yoğurtlusu da oluyor arkadaşlar ama ben e, ekşili salatasını yapacağım. Meze. Meze salatası. Haydi yapalım. Şimdi börülcelerimizi bu şekilde tenceremize güzelce yerleştiriyoruz. Üzerine soğuk su koyuyoruz. Bunu kaynamış suya da koyabilirsiniz arkadaşlar ama ben soğuk suda yapmasın, yapmanızı tercih ederim. Çünkü soğuk suyla haşladığın zaman kararma yapmıyor. Şimdi ben tenceremi su doldurup üzerine kadar suyu doldurup güzelce haşlayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi börülcelerim haşlandı. Şimdi size nasıl yapıldığını göstereceğim.
Evet arkadaşlar, şu an salatam hazır. Sosunu hazırlıyorum. Şöyle zeytinyağımı gezdiriyorum. Ayrıyeten nar ekşimi gezdiriyorum. Şimdi sıra geldi sarımsaklı limonuma. Sarımsaklı limonumu da attım. Güzelce karıştırıyoruz. Arkadaşlar, bugün de videomun sonuna geldim. Bir başka videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Beni izlemeye devam edin arkadaşlar. Bir başka yeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.